Tomatao Hakana Pan Gihanga Kahuta Tama Teturupika ne pu Kakapiki Maunaga Horonu Kupakai Venuakatanahu. Ya abi ne oluyor ya? Ben kendi kendimi vuruyorum.
Hata Fakatani Hanakuwawa Te A Kame Ukaka Kimana Horonu Kopoka.
<laughs> Bu ne oğlum? <laughs> Tipe bak ya.
Size şunu söyleyebilirim.
Ha, dur. Timer dur bir deneyeceğim. Uğur bir bırak ya peşini.
Lan oğlum susun lan. Sus lan.
Arkadaşlar aynı yer.
Tamam.
Tamam neyse kafa atalım.
Ya abi sen de bir havalandır ama şimdi.
<laughs> Vur vur vur. Hayır hayır.
Halise benim de...
Abi lan
Yürü.
Ben elime ne geliyorsa
ben
Yürü yürü. Yürü. Selamun aleyküm.
Gel lan buraya. Gel lan.
Hayır'a tutundum. Eyvallah.
Halise şu an seni atmak istemiyorum. Git.
Hayır hayır hayır.
seni öyle asla bırakmam.
Uğur kalk kardeşim bayılmışsın.
Kalkamıyorum.
Eyvallah. Hayır. Hayır bırakma beni. Hayır bırakma. Hayır bırakma. Hayır. Hayır.
Aa! Bak demiştim ben kesin abi.
Bırak.
Oo selamünaleyküm.
Aa, bayılmış. Ne ölmesi kardeşim bayılmış.
McDonald's hoş geldiniz.
Aa, CurzN gitti. O.
Bırak ya beni.
Önümde vahşet geçeceğim yemin ediyorum.
Hayır. <laughs> Kendini de attı ya.
Ya ben bayılıyorum kanka. Aymur dur ben.
Bu kadar. Ben de derken daha.
Kucakla. Geliyor Emre abi.
Motor da geliyor. Motor da geliyor.
Ya of ya.
Oha seni mi öldürdü? <laughs> Motorla ezdi. Aga be.
Ceylan abi öyle öyle.
Arkadaşı büyük ihtimal. Birisi daha geliyor.
Bir silah bulsam ama.
Lan. Ha karşımdasın. Bana bak. Bana bak.
<laughs>
<laughs>
Ben oltayı tutamıyorum.
Uğur sana gelsin karşım.
Ah.
<laughs>
Emre abi.
Ha.
Çalışıyor.
<laughs> Uğur. Haymer.
Lan.
Olta uçtu.
Bizim oltalar düştü.
Abi olta. Piston düştü abi.
Karnım ağrıdı.
Abi yalnız biz niye gölde tutuyoruz? Ay havuzda.
Havuz.
<laughs> Vallahi mantıklı.